Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu Yusuf Çankaya Çankaya kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Alperen var. Hoş geldin Alperen, nasılsın, iyi misin?
Yeah.
Arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız ama aynı serverda oynamayacağız. İşte arkadaşlar, ben Minecraft'a gittim.
Sen ben de konuşmaya başlayacağım.
Tamam ya. Evet arkadaşlar.
Sen ben de öyle konuşacağım. Merhaba arkadaşlar, sizlere kendimi tanıtacağım. Zaten söylemiştim ve işte Survivor modu oynayacağız. Survivor
Arkadaşlar, şimdi biz bir yeni şey başlayacağız arkadaşlar. Yani pardon. Okul modun 2'ye de giremiyoruz. Ne yapacağız?
Modu oynayacağım.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, en son biz burada kalmıştık hatırladığınız gibi. Burayı yapacağız. Ama bizim ilk önce uyumamız gerek biliyorsunuz.
Eşyalar
Uyuyacağız.
Creative'da sandığa koydum.
Arkadaşlar, bir ev yapacağız. Sonra da burayı Survivor'a çevireceğiz.
Kanka benim eve baksan süper lan.
Ama ben kanka kreatifde yapıyorum.
Ben şimdi daha birini yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunlar doğru.
Asla tahmin edemeyeceksiniz.
Ben okuldan ise bu arada daha yeni döndüm. Yani bir yarım saat olmuştur.
Şimdi
Burayı da kapatsak, sonra üstü camla kapatsak daha çok iyi olacak. Evimiz bitmiş olacağız. Hadi.
Kanka ben bugün Survivor modda evimin çatısını değiştireceğim.
Değiştir, tamam.
Ama süper olacak. İki kat. Ya da biri. Bu kasma şimdi.
Gördüğünüz gibi vuracağım. Olmadı.
Aslında şu anda 43 taşım var. Ama kasmıyor arkadaşlar.
Şimdi vuracağım. Yine olmadı, çok yaklaştık. Böyle vuracağım. Bu da çok oldu. Şöyle vuracağım abi. İşte bu. Çok rahat geldim, öldürdüm arkadaşlar.
Efendim bağırma salak.
Evet. Neyse, hayır neyse biz devam edelim. Şu an gördüğünüz gibi evimiz böyle arkadaşlar. Ama bu asıl bitince olacak gerçek evimiz. Asıl bitince gerçek evi göreceksiniz zaten.
Ya bunu
Daha çok Alperen'le video çekmek istiyorsanız, video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın.
Almak zorundayım.
Hadi. Hadi beyler gel. Biraz daha olsa var ya. Dur buldum.
Arkadaşlar suya getirmeliyim. Buraya ne yapıyorum? Ben. Biraz cehennem taşı alalım. Biraz cehennem taşı. Cehennem, cehennem taşı, cehennem. Cehennem taşı alalım. Cehennem. Cehennem taşı. Cehennem taşı nerede?
Evet arkadaşlar.
Söyleyebilir misin? Buradaydı galiba.
Şöyle yapsak daha.
Bunu sandığa koyduğunuzda altın diye.
Evet şöyle yapalım.
Sığıyor. Bundan da alayım. Biraz güçlendireyim. Süper ev.
Evet arkadaşlar bir şey unutmuşum. Şöyle bunları da yapalım.
Şimdi arkadaşlar abo çakmak çatıda döndürdüm. Çakmak elimdeyken yapacağız.
Evet arkadaşlar biraz susmamın nedeni konsantre olmak arkadaşlar. Onun için sesim gelmiyor zannetmeyin.
Oğlum sen niye oluyorsun?
Yani arkadaşlar onun için yani konu ses gelmiyor zannetmeyin.
Arkadaşlar yoksa gidiyor.
Hadi be abi, harıl harıl çalışıyorum yemin ederim.
Kanka benim çatım süper olacak. Nasıl yapıyorum söyleyeyim mi?
Bir gün arkadaşlar şu an biz bir Facebook'tan konuşuyoruz arkadaşlar şu an biz, ama bir gün yanında da olacak ve facecam'de video çekeceğiz.
Sen
Artık benim yüzümü görmüyorsunuzdur. Çekemiyorum ama Alperen'inkini de artık çekeceğiz.
Allah'tan
İnşallah tabi.
yani Şey yapıyorum ateş.
Ya dur lan, yanlışlıkla telefonun kılıfını çıkardım.
Ama nereye ateş geldi?
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şuraya kaplamak istiyorum. Sinirimi bozdu.
Arkadaşlar siz bunu 40 yılda yapın. Ben böyle yaptım. Buradan biraz böyle çektim. Ama zırh ne olacak? Zırh. Daha fazla.
Hadi bakalım. 7 dakika olmuş. Daha var. 15 dakika geçmesi yeter.
Ben de 7 dakika 34 saniye.
Ben de 7 dakika 8 saniye oldu.
Evet. Ben önce başlattım ya.
Aynen, ben biraz geç başlattım.
Yemeği yakıyorum. Ama bir şey olmaz çünkü ne
Evet.
Bunu bir gün kendime dost
Evet arkadaşlar.
Bir ateş yapıyorum.
Hala bitiremedim burayı. Ama ne bitti. Hadi. Hele şükür bitti ya. Sıra kahverengi arkadaşlar. Burada beyaz oldu.
Kanka benim evim süper olacak. Ateşten çatı yapıyorum. Ve hiçbir yere yayılmıyor çünkü nehter taşı kullanıyorum.
Oha.
Lan bitti. Kesin sesim gelmiyor.
Evet arkadaşlar. Şurayı kapatacağım ben. İlk önce arkadaşlar isterseniz biz bir çatı dediğimiz bunları bir camla kaplayalım. O iş bitsin. Şöyle havaya geçelim. Kapatalım.
Olan yerin yerler yakan çatı yok. Ya dedim.
Arkadaşlar siz de hep çatıyı camla kaplayın çünkü mesafe koymaya gerek olmaz.
Oo.
Ne var oğlum?
Yusuf benim evimi görmen lazım kanka. Süper.
Bugün sizin eve geleceğiz inşallah. O zaman görürüm.
Bunu gören de Herobrine yaptı falan arkadaşlar.
Şöyle.
Dünyanın büyük deliliği yaptı. Abi bir şey olmuyor bana.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar camla kaplayacağım. Sonra en sonunda çatı yapmaya çalışacağım.
Ben işte böyle ateşli ateşli.
Arkadaşlar 15 dakika çekemeyeceğim için videoyu biraz yani çatı yapmaya başlarken videoyu durdurmam lazım. Çünkü 15 dakikamı alır.
Kanka.
Efendim.
Video bitti.
Benimki bitmedi. Evet arkadaşlar, Alperen videosunu bitir. Şimdi YouTube'a yayınlar büyük ihtimal.
Kanka benim videomu izlemelisin. Evime bak. Süper ev. Bırakayım sesim gelmiş mi?
Evet arkadaşlar.
Hı? Kanka.
Efendim.
Ben bir saniye aramayı durduracağım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Kapattık ama Alperen birazdan arayacak. Merak etmeyin. Arkadaşlar şurada neden kırdığımı bakalım. Tamam. Kapladık. Burayı kapatalım. Evet, çatı yapmayacağımız için. Bir de buraya neden koymuşum ben ya? Kapat hocam. Tamam. Çatımız. Çatı arkadaşlar pek yapamıyorum. Evet <laughs> kardeşim biraz bağırıyor arkadaşlar. Ben çatı yapamadım. Benim çatı yapamazlığım bir sorunum var.
Şimdi biraz biz uyuyalım arkadaşlar. Sonra da uyuyacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Üçüncü bölümde arkadaşlar %100 artık, yani %95 diyeyim. Bu evimiz artık biter ve Survivor'a bastırırız. Çatıyı kapattık. Buralarda biraz kapattık. Şurada kapatacağız. Sonra da bir tane bir kapı yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da Survivor'ımıza bastırırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar ve bu videoya ve geçen videolarıma like atmayı unutmayın. Ve
Oğlum sen bir bu videoya niye karışmıyorsun?
son kez söylüyorum arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.